Sevgili seyirciler, yarışmacımız Betül Hürrem Altınpınar geliyor. Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Merhaba.
Hürrem'i kullanıyorsundur.
Evet, Hürrem'i kullanıyorum.
Bak doğru tahmin ettim.
<laughs> Güzel isim ama.
<laughs> Güzel isim.
Değil mi?
Güzel isim. Gerçekten güzel isim.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet. Tanıyalım seni.
Hürrem Altınpınar, 30 yaşındayım. İstanbul doğumluyum. Aslen Samsunluyuz ama iki yerde de hiç yaşamadım. O yüzden çok böyle ait hissedemiyorum. Oralarla ilgili soru gelirse bilemezsem şimdiden özür dilemek adına bunu <laughs> söylüyorum.
Bakaydın gelmeden biraz Hürrem.
<laughs> Baktım ama hani böyle gene de şimdiden mazeretim olsun. Çocukluğum Elazığ'da geçti babamın görevi sebebiyle. Babam polis. Biraz böyle gezdik.
Ne kadar kaldınız Elazığ'da?
6 yıl kaldık.
Öyle mi? Bayağı kalmışsınız.
Evet, evet bayağı kaldık. Edirne'ye taşındık daha sonra. Lise hayatımı orada geçirdim. Edirne'de büyüdüm. Edirne'nin kültürüyle yetiştim. O yüzden böyle daha hani Edirneli gibi hissediyorum. Evimiz falan da öyle.
Elazığ'dan Edirne biraz farklı bir kültür olmuş tabii yani oradan oraya geçiş.
<laughs> En batı, en doğudan en batıya.
Ha.
Böyle her yeri gezdim. Sonra dedim ki bir de Eskişehir'e gideyim. <laughs> Üniversite için de Eskişehir'e gittim. Anadolu Üniversitesi Rus Dili Edebiyatı mezunuyum. 16 yaşından beri hep çalışıyordum ama esas böyle düzenli işim mezun olduktan sonra turizm sektörüyle başladı. Daha sonrasında kendimi havacılık sektöründe buldum. 8 yıldır özel bir havayolu firmasına çalışıyorum. 2 yıldır da kabin amiri olarak görev yapıyorum. Ondan sonra evliyim. 2 yıldır da eşimle evliyiz. Hatta 14 Şubat evlilik yıl dönümümüz olacak. Çok romantik bir çiftiz biz, 14 Şubat'ta <laughs> evlendik.
Güzelmiş.
Evet, evlendiğim hafta aynı zamanda benim amirliğe terfi ettiğim de haftaydı. O 2 yıl önce öyle güzel bir süreç geçirdim yani.
Uçakta mı tanıştınız?
Yok, uçakta tanışmadık. Sporda tanıştık. Spor salonunda sporun faydaları. <laughs>
Güzelmiş.
Evet, spor salonunda tanıştık. Ondan sonra hobilerimden bahsedeyim size. Nasıl tanıştığımı da eşim, nasıl tanıştığımızı da eşim anlatsın. Çünkü benimle tanışmak isteyen oydu çünkü.
Tamam, ona soralım.
<laughs> Onu ona bırakıyorum.
Tamam, ona soralım. Ona soralım. Peki. Evet, Anıl'la geldin.
Evet.
Merhaba.
Merhabalar Oktay Bey.
Hadi senden dinleyelim şu hikayeyi biraz.
Önce kendimi tanıtayım isterseniz.
Lütfen, o da olur, evet.
İsmim Anıl Ömürüm Altınpınar. 30 Kasım 1986 Antalya doğumluyum. Antalya'da yaşıyoruz. Kendi inşaat şirketim var. Müteahhitim. Onun haricinde tanışma konumuza gelirsek de spor salonunda antrenmandaydım o sıra. Bir anda böyle karşımda Hürrem'i gördüm. Kendi kendime dedim ki bu ne dedim ya böyle.
Var öyle etkileri.
Normalde de gidip kimseye konuşmam fakat onu görünce dedim ki yani ne olacaksa olsun dedim ya. Çıktım gittim konuştum. 3 ay sonra evlendik zaten, fazla sürmedi.
3 ay sonra.
Evet.
Evet.
Vallahi tebrik ederim.
Böyle bir anda edince şaşırdım ama tabii ki iyi ki de evlenmişiz. Hayatımın en güzel kararlarından birisi kendisi.
Ne güzel. Allah mesut mutlu etsin inşallah.